Hepinize merhaba beyler. Bugün sizlere loncamı ve lonca şeyimi tanıtacağım. Loncamı, Minecraft'taki, CraftRise'daki loncamı ve Discord sunucumu tanıtacağım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi burada gördüğünüz gibi burada sohbet edebiliyorsunuz. Burada bot komut var. Burada foto chat var. Fotoya alabiliyorsunuz, atabiliyorsunuz. Level kasma odası var. Burada random şey yazıp kasabiliyorsunuz. Tabi bunları ben galiba çok fena kopyaladım. Neyse. İşte yani burada mesela şunu yazın beyler. Bunu kopyalayın, atın buraya full. Beyler, yani böyle yapabilirsiniz. O zaman hemen kurallara geçelim. Kurallarda gördüğünüz gibi böyle kendimiz yazdık. Duyurularda lonca pelerinimiz şu beyler. Hemen burada duyurularımızı yazıyoruz. Otorol sayaç zaten klasik. Level, burada level şeyi var. Mesela 10 level olunca <coughs> VIP rol veriyoruz 10 level olunca. Şu anda mesela ben 6 levelim. YTG'lerde 2 level mesela, o 10 level olunca ona da vereceğiz. Burada ses kanalları var. Burada müzik odaları var. Ve oyun odaları var. Botlarımızı hemen söyleyelim. Böyle Dino Mutation bunu. Bu Groovy ile Item müzik için. Mi 6 şey için, yani şu level sistemi için. Mecat Pro'da sayaç ve otorol için yaptık. Getirdik. Groovy, evet, onları zaten söyledim. Burada bizim lonca üyelerimiz var. Burada VIP'ler var. Bunlar hem arkadaşlarımız veya 10 level olan insanlar vereceğiz. Burada tasarımcı var. Burada deneme mod, yönetici ve kurucu var. Hemen rolleri de gösterelim. Gördüğünüz gibi. Böyle bizim Discord sunucumuz. O zaman beni dinlediğiniz için teşekkürler. Öbür videoda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.